Herhalde en sevdiğin ilk 5 mezeyi say deseler ilk 5'in içinde mutlaka bu meze olur. Ocağın altı en güçlü şekilde yanıyor. Altını kısıyoruz. Kısık ateşte devam ediyoruz. Çelik tava kullanırsanız çok daha lezzetli olur. 3, 4 yemek kaşığı ister zeytinyağı ister çiçek yağı. Hatta karışık yapalım, çok daha lezzetli olsun. 1 yemek kaşığı da zeytinyağı. Hop düşeş. Yine açta kaybediyoruz. Patlatarak ve şöyle 2-3 çizik atarak hemen yağın içine. Yine ilk defa göreceğiniz yaz için müthiş bir meze yapıyoruz. Evdeki çarliston biberi ne çok küçük ne çok büyük kesiyoruz. Akşam Real Madrid Paris Saint Germain maçı var saat 10'da. Bugün erkenciyiz. Bakın şu fazla büyük, o yüzden ortasından da bir kere şöyle kesiyorum ve hemen oyunun içine katıyorum. Eski bir meze yapıyoruz. Evde ne kadar çeşit biberiniz varsa kullanabilirsiniz. Kapya biber elinizde varsa muhteşem olur. Hatta şöyle yapalım. Ortadan ikiye keselim. Kestikten sonra şu lifleri alıyoruz. Alabildiğimiz kadar çekirdeğini alıyoruz. Daha sonra hemen gerçek manca yapıyoruz. Kafalarda bir soru işareti var. Koray Köpoğlu patlıcan közlenerek yapılmıyor mu diye. Biraz tuz. Hayır, Köpoğlu kızartılarak yapılıyor. Manca patlıcanlar közlenerek yapılıyor. Biraz tuzladıktan sonra hemen şöyle bir karıştıralım. Bu yavaş yavaş pişmeye devam etsin. Bir havuç. Yok efendim ben havuç sevmiyorum. Yok efendim havucun ne işi var? Kesinlikle düşünmüyorsunuz. Rendenin en kalın tarafıyla rendeliyorum. Bir saygı duruşu, ayağa kalkın. Bir Kurtuluş Savaşı, iki Dünya Savaşı görmüş dedemin muhteşem rendesi. Bugün biraz erkenciyiz. O yüzden konuşmam yavaş olabilir. Biz gececiyiz biliyorsunuz. Bir vampirin tarif defterinden bildiriyorum. Şimdi burada hemen sırasını beklesin. Hatta şöyle yapalım. Klasik iğrenç esprimizi yapalım. Clint Eastwood'u tanıyorsunuz. Şimdi bir, iki tane büyük ama bayağı domates, büyük domates yeterli olacaktır. Yine rendenin en kalın tarafıyla rendeliyorum. Püf noktaları kaçırmayın. Herkes parmaklarını yesin.
Hızlı rendeledim diye langur lungur içine atmıyorum. Domates hemen burada sırasını beklesin. Şöyle bir kontrol edelim durumu nasıl. Şöyle 2 dakika daha biberlerin ölmesi gerekiyor. Ama renginin sağlam kalması için kızarmaması gerekiyor. Dikkat. Devam etsin 2 dakika daha. Yarım yemek kaşığı domates salçası tam ortaya. Domates salçasını hemen ortada öldürüyorum. Benim için burada önemli olan kesinlikle salça pütür halinde kalmamalı. Salçayı iyice öldürdüğüme inandıktan sonra domates işin içine girdiği anda şeker, şöyle bir çay kaşığı şeker, hatta 1,5 yapalım. Şeker asitini almaz, anlatılanın aksine sadece lezzet verir. Tamamen bir şehir efsanesi o. Şekerin üstüne biraz tuzunu da veriyorum. Bu safhada karabiber de bir çay kaşığının 3'te 1'i kadar. Karıştır, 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 karıştır. Artık ocağın altını orta ısıya getirebilirim. En düşükteydim, unutmayın. Kaynamaya başladığı anda sıra havuçlarda. Tekrar karıştırıyorum. Tekrar karıştır. Şöyle bir yayıyorum. Su oranını kontrol etmek için çay bardağıyla ilk başta çay bardağının şöyle 5'te 1'i kadar bir bakacağım. Çok az daha istiyorum. Çok az daha. Şöyle bir karıştır. Koray diyor. Şimdi esas lezzet bombasını vermelisin. Bir domates. Yahu Koray, zaten domatesi rendeledik. Neden domates katıyoruz diye düşünenler olabilir. Lezzet ufak detaylarda saklı. Hemen şöyle. Ve bunu da dörde bölüyorum. Kabuğunu soymama gerek yok. Çünkü kabuğu zaten çıkacak. Piştikçe şöyle kapatıyorum. Tamamen kaynamasını bekliyorum. Kaynaması benim için önemli. Şöyle 1, 2 çay kaşığı Türk kahvesi, bir fincan su. Belki de tarifin en önemli yerini yapıyoruz. Kaynamaya başladığı anda kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum. Bu arada kahvemiz hazır. Murat Kolbaşı artık bizi bulmasın. Onunla işimiz bitti. Alacağımızı aldık. Belki de tarifin en önemli, en dikkate alınması gereken yeri burası. Burası mutfak. Kıracağız, dökeceğiz. Bütün stresimizi atacağız. 20 dakika kısık ateşte pişsin. Belki 15 dakika. Biz kahvemizi içelim, keyfimize bakalım. Siz de bir kahve yapın. Hep beraber takılalım. 20 dakika sonra beraber açalım. Şöyle bir bakalım. Eğer kabuklar çıkıyorsa piştiğini anlıyoruz. Ve son kabuk. Artık baharatlara geçebiliriz. Biraz daha tuzlamakta fayda var.
Pul biber, isteyen acı kullanabilir, isteyen acısız kullanabilir. Hatta pul biberi 2 yapalım. Kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber dağıtarak. Karabiber koymuştuk ama biraz daha ekleyelim. Yine 1 çay kaşığının 3'te 1'i kadar. Daha önce de karabiber koyduk. Niye Koray 2 defa koyuyoruz? Lezzet ufak detaylarda saklı. Baharatı iyice içine çeksin, yesin diye. Şimdi artık domatesi ezerek baharatları karıştırıyoruz. Burada önemli olan, bakın fazla sulu. Suyunu çektirmemiz gerekiyor. Közlediğim patlıcanlar. Esasında buranın yıldızı patlıcan ama zaman geçmesin diye önceden közledim. Şimdi patlıcanı bu arada 1-2 porsiyon diye düşünebilirsiniz. Hızlı olalım. Bostan patlıcanı da yapabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Bakın hemen içine aldık. Hiç uğraşmadık. Yok efendim üstünü kapatalım. Poşete koyalım. Suyu içinde kalması için şöyle satırla kesiyormuş gibi ufaltıyorum. Patlıcanı hemen şöyle alalım. Patlıcanı hemen şöyle alalım. Salla salla yine düşeş. 3 tane sarımsak. Sarımsakları hemen rendeliyorum. Ve hemen sarımsaklar böyle. Süzme yoğurt markası hiç önemli değil. Ta ki müthiş bir süzme yoğurt markası bize sponsor olana kadar. Şöyle ikiye kademeli gideceğim. 6 yemek kaşığında duruyorum. Kontrol ederek devam edeceğim. Bu arada biraz tuzlayalım. Koray çok tuzlu olmadı mı? Patlıcan tuzu sever. Yoğurt tam geldi. Elimiz alışık olduğu için tam kıvamı bulduk. Tekrar bir bakalım. Yeterince suyunun çektiğine inandığım anda. Koray sıcak sıcak katabilir miyim? Katabilirsiniz. Sorun olmaz. İyice karıştırın. İyice karıştır. Kapağını kapatıyorum ve dolaba kaldırıyorum. Maç başlayana kadar dolapta beklesin. Yarım saat sonra kapağını beraber açalım. Biraz büyük bir servis yapacağım. Nasıl açım biliyor musunuz? İnanılmaz rejimdeyim. O yüzden hak ettim bunu. İnanılmaz açım. <laughs> Rejim yapmak zorundayım. Eskiden yolda yürürken kızlar laf atardı. Bu ara hiç laf atan yok. Demek ki tipimiz kaydı. İyice çirkinleştik. Kendimize dikkat etmemiz lazım. Şöyle yapalım. Evet. Üstüne biraz maydanoz. Biraz renklensin. Pul biber atalım. İsterseniz böyle servis yapabilirsiniz. Şekil şukul iyidir. Şekil şukul iyidir. En azından foyanız ortaya çıkana kadar adam zannederler. Şu bir.
Şu iki. Eğer beğendiyseniz böyle servis yapabilirsiniz. Ama bir restoranda şöyle önünüze gelse bayıla bayıla yersiniz. Bana sorarsanız tablo gibi oldu. Ali Koç ayağa kalk. Da Vinci, Picasso, Michelangelo ayağa kalkın ulan. Ustanız geldi. Delirtmeyin beni. Ali Koç artık beni bul. Zaman kalmadı. Seni bu saatten sonra ben bile kurtaramam. Ne kaybedersin? Yok mu şu adamı tanıyan ya? Artık şunun tadına bakalım. Ne dersiniz? Açın ağzınızı. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakalım. Zaten şunun lezzetsiz olma şansı yok. Ama dikkat etmeniz gereken konular. Sosu yaptıktan sonra sos muhakkak suyunu çekmeli. Mezeyi sulandırmamalı. Meze durdukça kıvam alıyor bu meze. Daha da lezzetleniyor. Bunu da unutmayalım. Cıvık cıvık olmamalı. Bunu beğenmeyecek adam tanımıyorum. Maç başlamak üzere. Şimdi hepsini bir anda yiyebilirim. <laughs> Ama maça da kalmasını istiyorum. Real Madrid Paris Saint-Germain maçı. Güzel maç. Bakalım kim yenecek? Sanki Paris Saint-Germain bir adım önde. Evet. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannetmeyin. Hiçbir zaman unutmayacağım. Hepimize sağlık. Tekrardan herkese selamlar.